Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. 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 Merhaba.
Günaydın.
Nasılsınız?
Sağ olun. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İl başkanımızla beraber ziyaret etmek istedik. E, iki tane neden vardı bunun için. Birisi e, geçirdiğimiz son yerel seçimde e, herkesin, özellikle AK Parti'nin etik sınırlar içerisinde göstermiş olduğu siyasi tavır e, bizim açımızdan e, teşekkür hak eden bir durumdur. Diğer bir neden de e, şehrimizin bekleyen, çözülmesi gereken çokça sorunu var. E, bunlar sadece e, seçimi kazanmış olan e, belediye başkanının kendisi ve yakın e, çalıştığı insanlarla değil, e, şehrin tüm e, ilgili kişi ve kurumlarıyla beraber, onların katılımıyla beraber çözülmesi gereken sorunlar. E, pek çoğunda da uzlaşı gerekiyor. Zaman zaman görüştüğümüz, e, birbirimize düşüncelerimizi, fikirlerimizi aktardığımız, zaman zaman da birbirimizden yardım istediğimiz ama nihayetinde İzmir'imizin sorunlarını, e, katkımız olma ihtiyacı durumunda da Türkiye'mizin sorunlarını beraber çözmek için çalıştığımız bir dönem olacak. Birbirini incitmeyen, birbirinin birikiminden yararlanan insanlar olacağız diye inanıyorum. Bugün bu ziyaret inşallah bunun başlangıcı olacak. Bundan sonraki günlerde de biz üzerimize düşeni yapacağız. Zannediyorum İzmir'imiz daha güzel günler görecek. Hayırlı olsun diyorum şimdiden.
İzmir'de iletişimi üst seviyede tutarak İzmirliler için birlikte hizmet etmeye devam edeceğiz. Tüm Türkiye'ye aslında hem siyasi nezaketi hem iletişimi İzmir'den yaymaya çalıştık. Büyükşehir Belediye Başkanımız İzmir'deki tüm partililerin Büyükşehir Belediye Başkanı'dır ve kime oy verirse versin herkese eşit hizmet verecektir.
Çok samimi ve içten bir görüşme oldu. Bu görüşmemizin temel esas ve usulleri Şehrimizin kalkınması, şehrimizdeki problemlerin daha da ifade edilip, net ifade edilip nasıl çözümler getirilebileceği konusunda karşılıklı işbirliğimizin geliştirilmesi esasıydı.